Mevlüt Çiçeğin adını bir de ben söyleyeyim bakalım olacak mı? Babamın arkadaşıydı kendisi. Bize de gelir giderdi. Çok iyi bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Hastaneye yatırmışlar, alır evime giderim. Şu dünyada gün görmedim, ne kötü benim kaderim. Şu dünyada gün görmedim, ne kötü anam kaderim. Dinmiyor gözümün yaşı, bir gün evvel gördüm düşü. Uzun yayla sallanıyor, yıkılasın da pınar başı. Uzun yayla sallanıyor, yıkılasın da pınar başı. Üç oğlu var bir de kızı, yüreğimde meşe közü. Benim oğlum derebeyi, menciliste belli sözü. Benim oğlum derebeyi, menciliste belli sözü. Nerede kaldın oğlum acı, bal yesemden ağzım acı. Düşman başına vermesin, yandı ciğerlerimin ucu. Düşman başına vermesin, yandı ciğerlerimin ucu. Ağla deli gönül ağla, kalan karalar bağla. Anan kurban mevlid oğlum, emmilerine selam söyle. Anan kurban mevlid oğlum, mıllemine selam söyle. Açın da yüzünü görek, oğlumun derdini sorak.
Ağlan emmilerim ağlan, dosta düşmana gerek. Ağlan emmilerim ağlan, dosta düşmana gerek. Kalan Adana'ya gitmem, kimsenin sözünü tutmam. Geceler bir yıl olsa, Mevlid oğlumsuz ben yatmam. Geceler bir yıl olsa, Mevlid oğlumsuz ben yatmam. Hışır hışır sular akar, lale sümbül yazın kokar. Hangi bir derdi sayayım, çiftliğine de kimler bakar? Hangi birini sayayım, çiftliğine de kimler bakar? Geldin Adana'nın yazın, içimde vardı sızı. Kurban olum bacıları, yıkarmış elin gözü. Kurban olum bacıları, yıkarmıştan elin gözü. Gel çiçek, eski dertlerimiz açak. Ne alıyorsunuz kızlarım, kalkın kefeninin biçek. Ne alıyorsunuz kızlarım, gayrı kefeninin biçek. <coughs> Anan dövsün, baban dövsün, felek dünya sana kalsın. Beni mezara koyun da, Mevlid oğlum geri gelsin.
Gel bana.
Beni mezara koyun da, Mevlid oğlum.